Özelleştirmeler bu ülkeye hiç hayır getirmedi. İşte özelleşen yerleri yakinen biliyoruz. Dörtte üçü kapanmış durumda. Biz desek ki özelleştirin, özelleştirmezler. Çünkü şu elimizdeki devlet fabrikaları kalmasaydı şekeri şu anda biz 20 misli daha pahalı yiyecektik. Santral ve maden özelleşmesi var. İşte bununla ilgili 20 Kasım'da arkadaşlarımız burada eyleme başladılar. Ve biz buradaki başkanlar, şahsım, ben aşağı yukarı eylemin başından sonuna kadar arkadaşlarımızla beraber hareket ettik. Bugün de şu anda burada ne yapabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Gündemimizde yalnız maden yok. Şu anda Türk İş Başkanlar Kurulu'nda toplum beklentisi var. İşte kamu sözleşmeleri var. Burada taşeronlar hala beklentisi var. Emeklerin durumu ortada. İşte asgari ücreti beraber yaşadık. Olanlar ortada. Vergiyle ilgili olumlu bir düzenleme yapılmadı. İşte biz aşağı yukarı 7 aydır bizim dışımızdaki iki sendikayla beraber Türkiye'nin değişik bölgelerinde biz 17 tane, onlar da bize yakın mitingler, eylemler, seminerler, bölge toplantıları yaptık ama maalesef bugüne kadar bununla ilgili müsbet bir cevap almadık. Bu sürdürebilir bir iş değil. İşçiye kulak vermeyecek, emekliye kulak vermeyecek, taşerona kulak vermeyecek, staj mağduruna kulak vermeyecek. Şu anda kamu işçisinin durumu asgari ücret seviyesine geldi. Özel sektörde sıkıntı devam ediyor.